Cumhurbaşkanı Erdoğan Milli Ağaçlandırma Günü'nde Beştepe'deki Millet Ormanı'ndan verdi mesajlarını. Ağaçlandırmada iki bin yirmi üç hedefini açıklayan Erdoğan, yanan orman alanlarındaki ağaçlandırma çalışmalarının da bir yıl içinde tamamlanacağını duyurdu.
Hedefimiz iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar dikilen fidan sayısını yedi milyara, ülkemizin orman varlığını yüz ölçümümüzün üçte birine ulaştırmaktır.
Paris İklim Anlaşması'nın tarafı olarak sıfır emisyon hedefimizi ortaya koyduk dedi. Orman varlığının artırılması için mücadelenin süreceğini belirtti.
Biz geldiğimizde yirmi virgül sekiz milyon hektar olan orman varlığımızı yirmi üç milyon hektar sınırına getirdik. Türkiye ağaçlandırma çalışmalarında Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü sırada yer alıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Beştepe'deki Millet Ormanı'nda Milli Ağaçlandırma Günü fidan dikim törenine katıldı.
Hayırlı olsun. Ağaç dostu olan, orman dostu olan, çevre dostu olan insanın da dostudur. Tüm canlıların da dostudur.
Türkiye'nin ciğerini yakan orman yangınlarına dikkat çekti. Yangına müdahale süresinin kırk dakikadan on iki dakikaya düşürüldüğünün altını çizdi. Tarihimizdeki en zengin hava filosunu kurduk dedi. Yaz boyunca alevlerle mücadele eden kahramanlara teşekkür etti.
Hedefimiz yangından zarar gören alanların ağaçlandırma çalışmalarını bir yıl içerisinde tamamlamaktır. Toplam iki yüz elli iki milyon fidanı inşallah yıl bitmeden toprakla buluşturmuş olacağız.
Macaristan Başbakanı da fidan dikim törenindeydi. Erdoğan, Türk-Macar dostluk ağacını konuğuyla birlikte dikti. Sonrasındaysa Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ı Beştepe'de kabul etti. Macaristan Başbakanı Türkiye'den yasa dışı yollarla çıkarılan yüz bir parça tarihi eseri iade etti. Erdoğan'la konuğu eserleri birlikte inceledi.